Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü olarak akıllı şehirlerin inşası ve kentlerin yaşanabilirliğinin artırılması konusunda yaşanabilir bir çevre, yüksek hayat standartları ve sürdürülebilir bir kalkınma sağlamak ve bunları gelecek nesillere en iyi şekilde aktarmak bizim temel görevlerimiz arasındadır. Bu kapsamda dünyanın da örnek aldığı bir teknoloji ve altyapı ile üç boyutlu şehir modellerinin üretimini ve üç boyutlu kadastro altlıklarını oluşturmaktayız. Şehir planlamadan arazi yönetimine, afet yönetiminden adil vergi toplamaya, kültürel ve doğal varlıkları korumadan enerji verimliliğine kadar onlarca faydayı sağlayan ve üç boyutlu kadastro çalışmalarının altlığını oluşturan üç boyutlu sayısal yapı modellerini kurumsal adı ile dijital binayı da bu kapsamda hayata geçirdik. Akıllı şehirler kavramına bağlı olarak belediyecilik hizmetleri, sağlık hizmetleri, ticaret, güvenlik uygulamaları, şehir altyapısı, yapı, inşaat, eğitim, kültür ve turizm faaliyetleri başta olmak üzere hayatın birçok alanında fayda sağlayacak dijital bina projesi, zaman ve maliyet faydası ile de öne çıkmaktadır. Kurulduğu günden beri taşınmaza yönelik politikaları belirleyen lider kurum olan Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü Dijital Bina Projesi ile vatandaşlarımızın mülkiyet haklarını korumakla birlikte tapu, kadastro, adres ve imar verilerinin entegrasyonuyla bağımsız bölümlerin üç boyutlu görüntülenebilmekte ve modellerin içine girilerek incelenebilmektedir. Entegre edilen tüm bilgiler kullanılarak her bir bina için yapı özet formu oluşturulmakta olup, bu sayede mülkiyete ilişkin doğru ve şeffaf bilgi, akıllı ve sürdürülebilir kentleşme ile yeşil kalkınma gibi onlarca faydayı ülkemizin hizmetine sunmaktadır. 2026 yılı sonunda ülkemiz tapu envanterindeki tüm mimari projelerin modellemesi tamamlanacak olan projemizin sürdürülebilirliği kapsamında yeni üretilecek binaların 3 boyutlu sayısal yapı modellerinin üretimini kat irtifakı ve kat mülkiyeti kurulurken, vatandaşlarımız, belediyelerimiz ve yetkili diğer kurumlarımızın işbirliğinde sisteme entegre etmekte ve ek bir maliyet olmaksızın dijital bina kapsamında gerçekleştirmekteyiz. 2024 yılı içerisinde tüm ülkede zorunlu hale gelen 3 boyutlu sayısal yapı modelleri ile ilgili detaylı bilgiyi ve entegrasyonuna yönelik iş akış diyagramını tüm paydaşlarımıza ve vatandaşlarımıza dijitalbina.tkgm.gov.tr sayfamızdan sunmaktayız.